Peki bugün ne oynayacağız?
Hadi bilye oynayalım. Bakın, bende bir torba dolusu bilye var.
Bilye, bilye, bilye. Çok sıkıcı. Başka bir şey oynayabilir miyiz?
Aa, buldum. Hadi çay partisi oynayalım.
Hı?
Hı?
Ne?
Ha?
Aa, hayır, sağ ol Meymi.
Ha? Hı.
Hadi.
Ha? Ben de oynayabilir miyim?
Olmaz. Çünkü senin bilyelerin yok Meymi.
Ha? Bilyelerim işte burada.
Ama yemeği yine de kaybedersin. Sen çay partisi oynamaya git.
Tamam o zaman. Oynayabilirsin Meymey. Ama kaybedecek olursan bebek gibi ağlama.
Ha, tamam. Ama eğer kazanırsam hepiniz dediğimi yapacaksınız. Tamam mı?
Ha?
Ha?
Ha, tamam.
Evet tamam. Dediğin gibi olsun.
İstersen.
Ah.
Sıra bende.
Ha?
Evet. Ha? Hadi.
Hadi İpin.
Evet işte böyle.
Hı?
Ah.
Çok lezzetliymiş meymeyi.
Ha?
Hı?
Ha? Mey, biraz daha çay lütfen.
Ne leziz.
Ehsan, biliyor musun? Sana özel bir şey yaptım.
Hı? Sahi mi? Ne yaptın Meymi?
Aha, işte senin pastan. Hadi yesene.
Aa,
Ha?
ben onu yemem.
O zaman bana ver.
İşte, al bakalım.
En sevdiğim pasta.
Sahiden yiyor musun?
Yiyormuş gibi yapıyorum.
Hey! Bulutlar!
Ha? Ha?
Hı?
Çabuk eve gidelim. Yağmur yağacak.
Aa, lütfen yağmur yağmasın. Daha pastamı bitirmedim.
Ah, önemli değil İpin. Yarın bir daha oynarız. Kızarmış tavuk yaparız.
Hı? Evet, evet, evet.
Her neyse.
Çok
Bugünkü
Yarın da oynarız
eğlendik.
oyun çok
Oyun çok
ama bu sefer pasta
güzeldi değil mi?
güzeldi.
olmasın.
Ben çok eğlendim. Upin, sen de duydun mu?
Evet, gök gürledi.
Hayır. Onu duydun mu?
Ha? Ha? Aa, haklısın, şu taraftan geliyor.
Ha? Ne oluyor?
Hadi gidelim.
Hı?
Hı? Vay canına. Çok şirin.
Vay, çok şirin.
Hı?
Vay.
Ah, nedir o?
Nerede? Hı?
Ha, bu yavru kedi kimin acaba? Şuna bakın, çok güzel.
Ha?
Evet, evet, evet.
Ha?
Ehsan, şuna bak. Hı?
Aa.
Ehsan?
Ha?
Ha?
Ha? Ha?
Neyin var Ehsan?
Yok bir şey.
Bilmiyor musunuz? Bu şaşkın kedilerden korkuyor.
Korkmuyorum. Sadece kedileri sevmiyorum.
Ehsan, neden korkuyorsun? Bana baksana. Pisi pisi. Gel buraya. Pisi pisi gel. Hadi.
Ay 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 gelmesin.
Hadi pisicik.
Ay.
Pisicik.
Ay.
Pisi.
Hadi İpin, yağmur yağacak. Islanırsak Roza ablam bize kızar.
Evet evet evet. Ama bu kedi ne olacak?
Ha?
Onu burada bırakamayız Upin.
Ha? Ha? Evet, işte.
Artık ıslanmayacak.
Sen burada kal, tamam mı?
Ha, hoşça kal.
Görüşürüz.
Ben şimdi gidiyorum. Hoşça kal. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Yarın yine oynarız.
Kızarmış tavuk yapacağız.
Kim demiş? Ay.
Aa, peşimizden gelmiş.
Ay ay ay. O yavru kedi bu. Ay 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 ay.
Ehsan, baksana seni çok sevdi.
İmdat, git başımdan, git.
Ha?
<laughs>
Ay ay ay.
Onu niye götürmüyorsun Fisi? Sen kedileri seversin.
Götüremem. Çok fazla kedim var.
Bir tane daha olsun Fizi.
Hayır olmaz. Onu sen götürsene şaşkın.
Ay. Görüşürüz.
Ah Ehsan bekle beni. Bu kediyle siz ilgilenin tamam mı?
Ha? Şimdi ne yapacağız? Onu eve götürürsek Roza abla kızar.
Çok şirin.
Şirin olan kim?
Aa, biz tabii ki.
Söyleyin, nedir o? Aa, o kediyi nereden buldunuz? <laughs>
Aa, zavallı kedicik. Onu çalıların arasında tek başına bulduk.
Zavallı kedi.
Tıpkı bizim gibi ne annesi ne de babası var.
Apin bizimle kalabilir mi? Lütfen Rose.
Ha? Apin mi?
Evet. Upin, İpin, Apin.
Çocuklar olmaz öyle şey. Onu yerine bırakın.
Ha?
Hı, nasıl öyle dersin abla? Sen çok çok.
Merhametsizsin.
Hı? Çok bilmişler.
Bunu bize Bayan Yasmin öğretti.
Hayır diyorum. Bu kedi her yeri kirletir. Evi kim temizleyecek? Hı?
Sen tabii ki.
Sen tabii ki.
Burada neler oluyor böyle?
Opah bak, bu kediyi beslemek istiyorlar.
Evet Opa, bak büyük anne, bak. Ne şirin değil mi?
Kalabilir mi büyük anne?
Tabii ki kalabilir ama onu içeri sokmayın.
Ha? Ama opa, onunla odamızda oynamak istiyoruz.
Hayır, olmaz. Ablanızın kedilere alerjisi var. Hapşırığı hiç dinmez sonra.
Hı, gerçekten mi abla? <laughs>
Ha? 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 Bana bakın, şımarmayın lütfen. Hı.
Gidin ve bir kutu bulun. Onu evin altına koyun.
Ha, teşekkür ederiz büyük anne. Sıkı tut onu İpin.
Upin onu sabunla, beni değil,
Ha?
İpin bırakmasana şunu.
kediyi. Dikkat et.
İpin dikkat etsene.
Sıkı tut.
Ha, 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 ha.
Hı. Hı? Kedi banyosu eğlenceli miydi bari?
Aa, tabii ki eğlenceli.
Evet, evet, evet.
Hmm. Hı?
Ah, çok, çok doydum ben.
Doydum, doydum, doydum.
Hı? Peki ya kediniz doydu mu?
Abla, onu da yedirmeli miyiz?
Aa, kendisi yiyebilir sanıyordum.
Ha?
Eğer bir hayvanınız varsa ona iyi bakmalısınız.
Hı.
Onu sevin, yiyecek ve su verin. Eğer vermezsek ona işkence ederiz. O daha minik bir yavru, zavallı şey.
Çok haklısın.
Hadi ona yemek verelim.
Kediler onu yemez.
Ama neden peki? Çok lezzetli.
Biraz pilavla balık karıştırın. Kediler bunun dışındakileri yemez.
Ha. Ay, hepsi bitti. Lezzetli olmalı.
<laughs> Biz bu işi beceriyoruz. Ona yarın da bunu verelim, olur mu Upin? He?
Hı?
Ha? Ha?
Upin, İpin buraya gelin.
Hayır. Burada kal.
Hadi Upin. Apin'le ilgilenmek kolay değil. Banyo yapmayı sevmiyor. Onu duşa soktuğumuzda bizden kaçtı.
Evet ve bizi tırmaladı. Şuna bakar mısın?
Oh, canın acımadı mı?
Tabii ki acıdı. Ama önemli değil.
Neden değil?
Çünkü o çok şirin.
Beni bekleyin.
Apin!
Onu göremiyorum. Nereye gitti?
Apin! Apin!
Apin!
Apin!
Apin!
Apin!
Nerede?
Çocuklar, siz ne arıyorsunuz?
Apin'i arıyoruz. Apin gitmiş abla.
Apin!
İşte orada.
Ha? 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 Apin.
Aa, hey, galiba bu onun annesi.
Sahi mi? Aynı gibi görünüyorlar.
Aa, evet, çok şirin.
Aa,
Bence Apin annesiyle birlikte gitmeli.
Ha? Ama biz onu beslemek istiyoruz.
Bırakın Apin gitsin. Onu bırakmazsanız annesi çok yalnız kalır.
Hı. Sorun ne? Annesini de besleyebiliriz.
Hı?
Ha?
Evet, evet, evet.
Aa, evet.
Ha, besleyebilir miyiz abla, ne olur?
Pekala ama onlara iyi bakacağınıza söz vermelisiniz, tamam mı?
Söz veririz.
Söz veririz.
Ayşe!
Merhaba, ben Upin ve bu da kardeşim İpin.
Evet, evet, evet. Ben Upin'in kardeşi İpin.
Ha, ne diyeceğini unuttun mu?
Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.